Herkese yeniden merhaba değerli Oluşum Haber izleyenleri. Kısa bir aradan sonra yeniden haber bültenimizle karşınızdayım. Her zaman olduğu gibi hava durumuyla haber bültenimize giriş yapıyoruz. İzmir'de yeni haftaya yağışlı bir başlangıç yapıyoruz değerli izleyenler. Bugün etkili olması beklenen sağanak yağışların yarından sonra yerini güneşli havaya bırakması bekleniyor. Hafta boyunca hava durumunda dalgalanmalar yaşanacak. Genel olarak parçalı bulutlu bir gökyüzü İzmirli vatandaşları bekleyecek. Cuma gününden itibaren ise hava tekrar açacak ve sıcaklıklar yükselmeye başlayacak. Sıcaklıklar hafta boyunca yirmi iki derece civarında seyredecek. Yetkililer özellikle hafta ortasında plan yapacak vatandaşların yağışlara karşı dikkatli olmasını öneriyor değerli izleyenler. Bir sonraki haberimiz İstanbul'da yaşanan deprem paniği. yirmi üç Nisan Çarşamba günü Marmara Ereğlisi açıklarında İstanbul'un Silivri ilçesine yakın bölgede altı nokta iki büyüklüğünde çok şiddetli bir deprem meydana geldi. Sarsıntı İstanbul başta olmak üzere Sakarya, Kocaeli, Tekirdağ ve çevre illerde hissedildi. Toplamda üç yüz elli dokuz kişinin yaralandığı depremde altı bin beş yüzden fazla bina hasar gördü. Deprem sonrası iki yüz altmıştan fazla artçı sarsıntı kaydedildi. İstanbulluların çoğu ilk iki, ilk iki geceyi parklarda ve güvenli alanlarda geçirdi. Bu deprem bizleri bir kez daha Türkiye'nin deprem gerçeğiyle yüzleştirdi ve hazırlıklı olup olmadığımız sorusunu akıllara getirdi. Samsun'da çok acı bir olay yaşandı. Samsun'un Canik ilçesinde bulunan bir akaryakıt istasyonunun oto yıkama bölümüne dağlık alandan kopan kaya ve toprak parçaları düştü. Bu esnada o bölümde o, e, aracını yıkayan Kaya ailesi maalesef heyelanın altında kaldı. Olay yerine gelen AFAD, itfaiye, polis ve sağlık ekiplerinin çalışmaları sonunda baba Adem Kaya ile yedi ve beş yaşlarındaki iki kızının cansız bedenine ulaşılırken annem, anne Çiğdem Kaya ise yaralı olarak hastaneye kaldırıldı. Bu acı olayın sebebinin ihmal mi olduğu sorusu da maalesef kaçınılmaz oldu. Seferihisar'dan bir haberimiz var. TÜBİTAK dört bin altı Bilim Fuarı Seferihisar'da çok yoğun bir katılımla gerçekleşti. yirmi dört yirmi beş Nisan tarihlerinde Seferihisar Salih Değerli Anadolu Lisesi'nde düzenlenen TÜBİTAK dört bin altı on birinci Bilim Fuarı yoğun bir katılımla gerçekleşti. Öğrencilerin hazırladığı projeler ziyaretçiler tarafından ilgiyle incelendi. Etkinlik ilçede bilimsel farkındalığı ara-, e, arttırmayı hedefledi. Son olarak ise e, daha önceden kapalı olup Seferihisar Belediyesi yönetiminden Büyükşehir Belediyesi'ne devredilen Seferihisar Çocuk Belediyesi yirmi üç Nisan'da tekrar Seferihisar Belediyesi'nin denetimine ge-, geçerek kapılarını açtı. Seferihisar Belediyesi bu projeyle çocukların sosyal, kültürel ve kişisel gelişimlerine katkı sağlamayı amaçlıyor. Çocukların hem eğlenip hem öğrenebileceği şekilde yeniden tasarlanan Çocuk Belediyesi çeşitli branşlarda verilecek eğitimlerin yanı sıra zengin atölye çalışmalarıyla dikkat çekiyor. Siz veliler ve öğrenciler Çocuk Belediyesi'ni ziyaret etmeyi unutmayın değerli izleyenler. Haber bültenimizi bu hafta bize Oluşum Haber'e gelen İhbar hattımıza ulaşan şikayetlerle kapatmak istiyoruz. Ee, öncelikle Seferihisar ve Sığacık ile ilgili sorunlarını Seferihisar Belediyesi'nin halk masası kısmına yazmak isteyen değerli vatandaşlarımız sayfaya ulaşamadığını, sayfanın açılmadığını bizlere iletti. Telefonlara cevap alamadıklarını iletti. Söz hakkı bulun, e, söz hakkında bulunmak isteyen vatandaşlarımız belediyenin bu konuyu dikkate almasını istiyor. Bir başka e, ihbar hattımıza ulaşan şikayet ise Seferihisar TOKİ bölgesindeki caminin maalesef suyu olmadığını bize ilettiler. Abonelik olmadığı için abonenin olmadığını beyan ederek suyun açılmadığını bize iletti vatandaşlarımız. Bunun için de belediyemizden ve TOKİ yetkililerinden etkinlik bekliyoruz. Bir başka ihbar hattımıza ulaşan şikayet ise Kocaçay tarafında bulunan bir kanalizasyon sularının kötü kokusu vatandaşları çok rahatsız et- ediyormuş. Biz de bununla ilgili e, pis sularla ilgili belediye bir önlem alıyor mu almıyor mu araştırma içerisindeyiz. Bu hafta ihbar hattımıza ulaşan önemli konular bunlar da değerli izleyenler. Siz bizi takip etmeyi, yorum yapmayı, beğeninizi, beğenilerinizi bizle paylaşmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.